Torbalılı yatırımcılarımız, iş insanlarımız, hemşerilerimiz, hafta sonu ben bir program kapsamında İzmir'deydim. Tekrar İzmir'de olmaktan ve ben İzmirli sayılırım deyince yok sen İzmirlisin diyorlar. Onun için ben de İzmirli olmaktan ve sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bu programı tertip eden ve bizi misafir eden Torbalı Ticaret Odası Başkanımıza, milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımız aynı zamanda İzmir Milletvekili adayımız, il başkanlarımıza, hasılı Torbalımızın, İzmir'imizin değerli yöneticilerine ben de teşekkür ediyorum ve bu organizasyonları yaparsınız ama eğer sizler de katılmazsanız bir anlamı olmaz. Onun için katılımınız için sizlere de teşekkür ediyorum ben. Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde ülkemizin yatırım, istihdam, üretim ve ihracat yoluyla büyümesi projeksiyonuna bağlı kalarak yeni başarı hikayeleri yazmaya inşallah devam ediyoruz. Bu başarı hikayesi sadece siyasi iradenin değil, öğrencisinden mühendisine, işçisinden reel sektör temsilcilerine varıncaya kadar aziz milletimizin de başarı hikayesidir. Hiç şüphesiz bu hikayede en büyük paylardan biri de Made in Türkiye ibaresini dünyanın dört bir yanında görünür kılan siz sanayicilerimizin ve iş insanlarımızın başarısıdır. Bu nedenle ben her birinizi gönülden tebrik ediyor ve gerçekten alkışlıyorum. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olasınız. Dünyanın her tarafına gidiyorsunuz. Dünyanın her tarafına bir şeyler satıyorsunuz. Dünyanın her tarafına ülkemizi, insanımızı tanıtıyorsunuz. Gerçekten reel sektörümüzün temsilcileri, sizler her tarafa gidiyorsunuz. Biz de gerçekten gurur duyuyoruz. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. 2023 yılında Cumhuriyet tarihimizin ihracat rekorunu kırdık. İhracatımız 256 milyar dolara ulaştı. Sadece torbalımız 2 milyar dolar. Öyle mi başkanım? Gerçekten birçok ili, 60 küsür ili geçmiş durumda. 65 ili geçmiş durumda. Ben dün Samsun'daydım. Oradaki rakam daha milyar dolara henüz ulaşmadı gerçekten. Onun için tekrar tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Allah başarılı kılsın sizleri inşallah.
İzmir'imizin de 24 milyar dolar ihracat gerçekleştirerek İstanbul ve Kocaeli'nin ardından ihracattaki en başarılı 3. ilimiz olması da bizim için gurur kaynağıdır. İzmir ülkemizin kalkınmasında her zaman öncü şehirlerimiz arasında yer almış, Türkiye ekonomisinin kapalı ekonomiden küresel ekonomiye geçiş serüvenine ışık tutmuştur. İzmirli cesur girişimciler ve vizyon sahibi iş insanlarımız ekonomimizin büyümesine çok önemli katkıda bulunmaktadır. Değerli misafirler, tüm bunların yanı sıra İzmir geçmişten günümüze Türkiye'nin Batı dünyasına açılan en önemli kapılarından biri olmuştur. Ege Serbest Bölgesi Avrupa'nın en başarılı serbest bölgelerinden birisidir. Aynı şekilde Menemen'de bulunan İzmir Serbest Bölgesi de İzmir'in dış ticaret faaliyetlerini inşallah hızlandıracaktır. Buna ilave olarak teknokentler ve diğer teknoloji geliştirme alanları da İzmir'in gücüne güç katmaktadır. Elbette göz bebeğimiz İzmir Limanı bölgenin ticaret merkezi konumundadır. İzmir, insan kaynağı ve coğrafi konumu başta olmak üzere sahip olduğu avantajlarıyla yabancı sermaye için de bir çekim merkezi haline çoktan gelmiştir. Ama biz İzmir'in çok daha büyük bir potansiyele sahip olduğunu da biliyoruz. Bu nedenle de İzmir'in ulaşım ve iletişim altyapısının gelişmesine ayrı bir önem veriyoruz. Bugün İzmir'e geldiğimizde ilk işimiz Kemalpaşa Lojistik Merkezimizi ziyaret etmek oldu. Bildiğiniz üzere küresel rekabetin arttığı günümüzde uluslararası ya da bölgesel bazda lojistik ihtiyaçları da aynı oranda artmaktadır. 2053 yılında 1 trilyon dolar ihracat hedefimizi yakalayabilmemiz için Türkiye'nin bölgemizin lojistik üssü olması gerekmektedir. Ticaretin can damarı olan kara, hava, demir ve deniz yollarını geliştirirken tüm ulaşım modlarında entegrasyonu sağlayan multimodal bir sistem kurmak zorundayız. Bu hedef doğrultusunda bugüne kadar 13 lojistik merkezi işletmeye açtık.
2053 yılına kadar ülkemizdeki lojistik merkez sayısını 13'ten 26'ya çıkaracağız inşallah. Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nin bitişiğinde inşa ettiğimiz Kemalpaşa Lojistik Merkezi ile Kemalpaşa'yı lojistik sektörünün ve sanayinin nabzını tutacak bir merkez haline de dönüştürüyoruz. Bu projemiz İzmir için yeni yatırımlar ve yeni fabrikalar, şirketler kurulmasını sağlayacak ve İzmirliler için yeni istihdam imkanlarını beraberinde getirecektir. Değerli iş insanları, son 22 yılda İzmir'in ulaşım ve iletişim altyapısına 214 milyar lira yatırım gerçekleştirdik. Bölünmüş yol uzunluğunu 430 kilometreden 970 kilometreye, bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu 367 kilometreden 985 kilometreye çıkardık. En başta toplam uzunluğu 55 kilometre olan İzmir çevre yolunu etaplar halinde tamamlayarak ve Konak Tüneli'ni açarak İzmirlilere şehir içi trafiğini rahatlatan bir nefes de aldırdık. İzmir-İstanbul otoyolunu tamamlayarak yaklaşık 8,5 saat süren yolculuk süresini 3,5 saate indirdik. Menemen Aliağa Çandarlı otoyolunu açtık. İzmir'in Aliağa ve Çandarlı Limanı'na yüksek standartlı yollarla bağlantısını sağladık. Bir zamanlar sürücülerimizin korkulu rüyası olan Sabuncubeli geçitini Sabuncubeli tüneliyle bitirerek İzmir-Manisa arasındaki seyahat süresini 15 dakikaya düşürdük. Ankara-İzmir arasını 3,5 saate düşürecek ve İzmir'i yüksek hızlı demiryolu ağına bağlayacak olan İzmir-Ankara yüksek hızlı tren projemizin yapımını da etap etap yürütüyoruz. Adnan Menderes Havalimanı'nı yeni iç ve dış hatlar terminalleriyle Avrupa'nın en modern havalimanlarından biri haline getirdik. Kısa bir süre önce İzmir Yeni Foça Yat Limanı'nı da açtık. Ayrıca Özdere, Dikili, Çeşme, Şifne, Çeşmealtı ve Şakran olmak üzere 5 yeni yat limanı için etütlerimizi sürdürüyoruz. Bu yatırımlarla İzmir'i yat turizminin başkenti haline inşallah dönüştüreceğiz. İzmir'deki bütün limanlarımızın Yeşil Liman sertifikası alarak modernize edilmesi hem körfezi daha yaşanılabilir kılacak hem de enerji ve iş verimliliğini artıracaktır.
İş dünyamızın değerli temsilcileri, İzmir için, İzmir'in geleceği için hepimizin elini taşın altına koymamız gerekir. Deneyimlerimiz, bilgilerimiz ve önerilerimiz hep beraber kamu politikalarının oluşturulmasında ve uygulanmasında büyük bir öneme sahiptir. Bu yüzden sizlerin sesine kulak vermek, görüş ve önerilerinizi dinlemek, sizlerle işbirliği içinde olmak için bir aradayız. Biliyorsunuz önümüzde 31 Mart yerel seçimleri var. Şimdi şöyle bir tanımlama yapmaya çalışalım. Mesela İstanbul'a gitmeyen, İstanbul'da işi olmayan, hele hele sizin gibi iş insanlarının mümkün değil. Şöyle bir düşünelim, bakın orada 3. Köprü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Kuzey Marmara Otoyolu, Avrasya Tüneli, Marmaray'ı ki bunlar AK Parti hükümetlerimizin zamanında yapıldı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden bu tarafa Osman Gazi Köprüsü ve İzmir İstanbul Otoyolu bir an yapmamış olsaydık. Gerçekten hani sadece bu bölge değil bütün Türkiye felç olurdu. Yine İzmir Çevre Otoyolu'nu yapmamış olsaydık. Yine Sabuncubeli Tüneli'ni yapmamış olsaydık. Bakın Manisa'da sanayi konusunda gelişmiş illerimizden bir tanesi. Çok ciddi bir mal ve işçi hareketliliği söz konusu. Orayı yapmamış olsaydık. Hemen yanı başımızda Kemalpaşa'ya olan bölünmüş yolu yapmamış olsaydık. Sizler için böyle biraz trafik çilesine dönmüş olan hemen Torbalı girişteki köprülü kavşağı yapmamış olsaydık neler olurdu gerçekten? Hani sizin işleriniz ne kadar zorlaşırdı? Bizim size en çok yardımcı olacağımız konu size zaman kazandırmaktır. Sizin ulaşımınızı rahatlatmaktır. Biz de bu konuda gerçekten şimdiye kadar elimizden geleni yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir örnek size vermek istiyorum. Bir futbol takımını sahaya çıkarın değerli kardeşlerim. İsim vermeyeyim, hani birçok futbol takımımız var. Onlardan herhangi bir tanesi olabilir. Onu sahaya çıkarın, bir maç yapsın. Mükemmel bir top oynadığını düşünelim ve maçı aldığını, alamasa da bir seyir zevki sergilediğini düşünün. Aynı futbol takımını hafta arası da önemli bir maç olmadan bir sonraki haftaya sahaya çıkarın. Eşdeğer güçteki bir futbol takımıyla oynasın ve takım dökülsün.
Bu nedir biliyor musunuz? Tamamen moral motivasyondur. Takım ruhudur, ekip ruhudur. Eğer siz o moral motivasyonu sağlarsanız, o takım ruhunu, ekip ruhunu verirseniz siz çok daha başarılı işler yaparsınız. Ben futboldan örnek verdim. Hani bunu bütün iş yerlerimizde, belediye yönetimimizde, ülke yönetiminde de bunu örnek verebiliriz. Şimdi biz İzmir'e birçok iş yaptık. Torbalı'da daha önce AK Parti belediyeciliğimiz oldu. Cumhur İttifakı oldu. Cumhur İttifakı biraz daha sonradır. Şimdi önümüzde bir seçim var. Ve gerçekten bazı ilçelerde biz belediyecilik anlamında da hizmet etmeye çalıştık. Torbalı'da da belli bir dönem ettik çok şükür. Şimdi biz diyoruz ki ya şu büyük şehirde de İzmirli bizi bir denesin ya. Bir denesin ya. Bir 5 yıl bize süre versin. Neler yapabildiğimizi takım ruhuyla, ekip ruhuyla beraber görelim inşallah. Torbalı gerçekten bu anlamda buna ciddi destek verecektir. Büyük destek verecektir diye ben düşünüyorum. Burada yine Özgür Erman, Çağlar kardeşim Torbalı'da, gerek Torbalı'daki projeler, gerekse de Hamza Dağ kardeşimizle ki biz Ankara'da benim burada görev yaptığım zamanda, sonra genel müdür olduğum dönemde, şimdi bu görev hasabıyla gerçekten güzel bir ekibimiz var, güzel bir takım ruhumuz var ve Hamza Dağ kardeşimizin Ankara'da çözemeyeceği iş yok. Onu da söylemek istiyorum. Elbette biz Ulaştırma Bakanı olarak elbette İzmir'de görev yapmış ve bir İzmirli olarak bizim desteğimiz sonuna kadar olacak. Ama kendisinin de Ankara'da çözemeyeceği bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. Hem Torbalı hem de Büyükşehir'deki yapılacak işler konusunda beraberce istişare ettik. Size bazı proje tanıtımları yaptılar. O projeler hakkında biz de elimizden geleni yapacağız. Yine Torbalı Ticaret Odası Başkanımızın talepleri var. Bildiklerimiz var, bilmediklerimiz var. Genel anlamda bildiğimiz. Onları da arkadaşlarımızla beraber oturacağız. Kısa zamanda artık bazı şeyleri yeterince tartıştık. Yeterince proje anlamında vakit harcadık. Bundan sonra da inşallah bazı projelerimizin için icraat zamanıdır diye düşünüyorum. Belediyelerle beraber bunu hızlıca hayata geçireceğiz. Şimdi Özgür Erman kardeşimin güzel bir ismi var. Torbalı inşallah Özgür Erman kardeşimle çağlayacaktır.
Bu slogan fena olmadı herhalde. Eyvallah. Büyükşehir'de de Hamza kardeşimizle, yol arkadaşımızla, sizlerin desteğiyle beraber biz hizmet etmeye talibiz. Size bakanlık olarak bizim yükümüzü artırmanıza talibiz. Ben vakit ayırdınız, zaman ayırdınız, bizleri dinlediniz. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.